Yin Yang döngüsü iki zıt gruptur. İkisinin de dengeli olması gerekir mekanlarda. Yin durağanlığı temsil eder, Yang hareketliliği ve canlılığı temsil eder. Herhangi birinin aşırılığı veya eksikliği mekanlarda yaşayan kişiler üzerinde olumsuz etkilere sebep olur. Örneğin çok loş ışıklı bir mekan yin enerji barındırır. Burada enerji durağandır. Yaşayan kişilerde de durgunluk haline sebep olur, halsizliğe sebep olur, hiçbir şeyi yapmama isteksizliğine sebep olur. Fazla yang ortamlarda da kişiler üzerinde yine psikolojik açıdan olumsuz etkilere sebep olur. Bunlar kızgınlık olabilir, çok aşırı parlak ışıklı olan yerlerde veya çok aydınlık yerlerde kişiler üzerinde tartışmalara, olumsuzluklara, sinirlilik haline sebep olabilecek durumlar ortaya çıkarabilir.